Şimdi biz DEM Parti İmralı sürecini anlatırken şu ifadeyi kullanıyor, kullanıyoruz. Süreç ne kadar uzarsa e, o kadar e, çözüme ulaşması e, problem e, olarak yansır diye yorumladık ama e, bu sürece baktığımızda aslında e, az önce e, hocam, Enes hocam özellikle bu anlaşma metninde Amerika Birleşik Devletleri'nin imzası olduğuna dikkat çekti ama e, bu metinde aslında Türkiye'nin imzası var.
Hı hı. Hı hı.
E, zira bizim Şam'ın düşmesiyle birlikte hep gündeme getirdiğimiz işte Suriye toprak bütünlüğü, ateşkesin sağlanması, e, petrol yataklarının e, mevcut yönetime devredilmesi gibi konular zaten Türkiye'nin beklentisi dahilinde e, konulardı. E, bu anlamda bu metne baktığımızda, bu sekiz maddelik metne baktığımızda e, tamamen o Türkiye'nin beklentilerinin büyük ölçüde e, karşılandığını görüyoruz. sekizinci maddeye baktığımızda e, evet, Enes Hocam da altını çizdi. Bir süreç e, nihayetinde işleyecektir. E, yarın sabah itibariyle biz belli noktalarda artık sınır kapılarında veyahut da petrol sahalarında e, Şam yönetiminin, yeni Şam yönetiminin daha doğrusu e, bir anlamda kontrol sağlayacağını biliyoruz ama e, dediğim gibi biraz e, ihtiyatlı yaklaşmak gerekiyor. Sonuçta e, karşınızda bir terör örgütü var ama e, bu gelinen sürece baktığımızda ben geçtiğimiz haftada bir yayın sırasında altını çizmiştim. E, üç Mart'ta Kamışlı'da e, Amerika Birleşik Devletleri'nden bir heyet, Kürt Ulusal Konseyi ki bu e, biraz daha Y P G S D G karşıtı bir e, konsey, Barzani'nin Suriye'de desteklediği ve e, askeri kanadını da e, Suriye Peşmergesi'nin oluşturduğu bir yapı. E, Bunlarla bir toplantı gerçekleştiriyor Amerika Birleşik Devletleri'nden bir heyet.
Hı hı.
E, Bu toplantıda e, yakında Tişrin Barajı'nın merkezi hükümete devredileceğini, yine e, sınır kapılarına dair e, beklentileri, Suriye'de federalizm olmayacağına e, olmayacağı bilgisini veriyor. Yine Fransa'dan e, Fransa'nın Suriye'den çekileceği bilgisi e, veriliyor. Yine Türkiye ve Irak'ta, Irak'la ilgili geçişlerin kısa bir süre içerisinde merkezi hükümete devredileceği bilgisi e, Kürt Ulusal Konseyi'ne üç Mart'ta resmi olarak tebliğ ediliyor. E, Gelinen aşamada bugün artık on Mart, yedi gün sonra e, bir anlamda bu anlaşma imzalanıyor. Öğle saatlerinde e, Mazlum Kobani Şam'a Amerika Birleşik Devletleri'ne ait üç helikopterle birlikte taşınıyor ve e, bu anlaşma imzalanıyor. E, Genel çerçevede maddelere baktığımızda dediğim gibi Türkiye'nin bütün beklentileri bir anlamda e, karşılanmış, karşılanmış durumda. Ancak ihtiyatlı yaklaşmak gerekiyor. E, Kürt toplumu Suriye Devleti'nin asli topluluğudur. Suriye Devleti Kürt toplumunun vatandaşlık hakları ve tüm anayasal haklarını e, garanti eder. Bu madde belki de e, Kürt toplumu açısından en dikkat çeken madde ki biz e, her fırsatta altını çiziyoruz. E, özellikle e, Arap Baharı öncesi e, Esad rejimi e, iktidardayken iki milyondan fazla Kürt vardı ve e, kimlik kartları bile e, yoktu.
Hı hı.
En son Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, Suriye Devlet Başkanı o dönemki Devlet Başkanı Beşar Esad en son Dostluk Barajı'nın temeli atıldığında Hatay sınırında bir araya gelmişlerdi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan o görüşme sırasında bile e, Arap Baharı yeni yeni e, gündeme gelmeye başlamışken Beşar Esad'la yaptığı o görüşmede e, Kürt halkının e, taleplerini bir anlamda aktarmış ve e, bir anlamda e, kimlik kartı verilmesi noktasında beklentilerini dile getirmişti. Bugün Mart ayındayız. on beş Mart iki bin on bir tarihinde başlamıştı Arap Baharı artık Suriye'de sokak gösterilerine.
Evet.
Bugün on Mart'tayız. Bir anlamda artık önce Şam düştü, bu anlaşmayla birlikte artık Arap Baharı'nın Suriye'de de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi ikinci madde Kürtler açısından önemli. Suriye'nin topraklarında tamamen ateşkesin sağlanması ki önemli. Hı hı. on beş Mart'ta sokak gösterileri başlamıştı ki İlk sokak gösterisi başladığında oradaydım. Sokak gösterileri silahlı direnişe başladı, baş, dönüştüğünde yine oradaydım. İlk o günlerce varil bombası atıldığına şahit olmuştuk. O bombalar atılırken yine orada sahada takip etmiştim ama bugün gelinen noktada artık bunlar şu anlaşma çerçevesinde tamamen geride kaldı. sekiz maddeden oluşan bir anlaşma. Her madde bence önemli ama dediğim gibi Kürtler için ikinci madde son derece önemli. Türkiye'nin beklentisi toprak bütünlüğü noktasında atılacak adımlar yine son derece önemli ama belki de bu anlaşma çerçevesinde orduya entegrasyon konusu son derece önemli olacak. Şam'ın düşmesiyle birlikte Türkiye'nin net bir şekilde özellikle örgütün Irak sahasından gelen militanlarının Irak'a çekilmesi veyahut da işte Suriye'de e, Suriye'nin e, kendi vatandaşı olan e, ve şu anda S D G bünyesinde e, bir anlamda faaliyet yürüten e, askerlerin de Suriye ordusuna entegrasyonu gündemdeydi. Tabii bu ayrışma nasıl olacak? Ellerinde bir liste var mı? Bunlar son derece önemli e, bu anlaşma çerçevesinde. Bekleyip göreceğiz ama ihtiyatlı olmak gerekiyor. Artık yıl sonuna kadar bir süre verilmiş. E, bekleyip görmek gerekiyor.
Teşekkür ediyorum Hasan. Devam edeceğiz. Şimdi altta da yazdığı üzere CENTCOM komutanıyla da görüşmüştü aslında Mazlum Kobani. beş sekiz Mart'ta CENTCOM komutanının bir Orta Doğu ziyareti vardı. Buna birazdan değineceğim. Özellikle hani unutmamak için söylüyorum. Ama önce ben Güngör Yavuz Aslan'dan bu anlaşmanın maddelerinin yorumunu almak istiyorum. İster burada, ister oturduğunuz yerde, nasıl isterseniz buyurunuz.
Tabii. Şimdi sekiz Aralık'ta Esad rejiminin devrilmesinden sonra ikinci tarihi al. Bana göre tarihi an Suriye'nin kırılma noktası. Hı hı. Birincisi S D G ya da başka isimle anılan yapı, Suriye'deki yapı ayrılıkçı söylemlerini sonlandırmış. Burada ibarede de gördüğümüz, gördüğümüz gibi sanırım yedinci madde bölünme çağrılarına, nefret söylemini ve Suriye to- toplumunun tüm bileşenler arasındaki nifak tohumuna ekleme girişimini reddediyoruz. Yani federasyon ve özelliği Ben de e, bundan sonra kabul etmiyorum ve başkalarını da kabul etmeyeceğim. İki boyutu. Yani S D G, özellik, otonomi, sözde Kürt devleti ne derseniz deyin bu söylemini bırakmış. Kendisi için bırakmayı bırakmanın ötesinde Enes Hocam diğer gruplar yani Nusayriler, Aleviler ve Dürziler içinde olan olan ayrılık nefretini e, nefretini reddediyor. Bu Şam yönetimi için o ibareyi kullanıyoruz. Ya da Suriye devleti için büyük bir kazanım. Bir de sizin de mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Çekmiştir. Metinde Suriye devleti ibaresi kullanılıyor. Yani devletin Suriye devleti, ayrılık, federasyon ibare bir şey yok.
İkinci maddede de keza.
Bir de eğer yönetmenin bu metin dışında Ahmet El Şara'yla Şahin Abdi'nin el, el sıkıştığı fotoğrafı, orada bir detay var.
Fotoğrafları mı?
Bilmiyorum önceden yorumladınız mı?
Alabiliriz tabii ki.
Bana göre çok önemli bir noter.
Hayır. Gelsin fotoğraflar, bakalım hemen.
noter. Ve tabii o gelene kadar Kuzeydoğu Suriye'deki tüm sivil ve askeri. Şimdi akş- akşamdan beri bu entegre kelimeye takıldığında Türk medyası. Şunu anlatayım. Diğer gruplarla da yapılan Suriye Milli Ordusu olsun, Dera'daki silahlı gruplarla da yapılan anlaşmada metin aşağı yukarı aynı. Bakın e, Sümeyye'nin burası çok önemli. Yani Suriye Milli Ordusu'yla yaptıkları anlaşma, Dera'daki anlaşma aynı. Burada sadece Suriye bayrağı var. Biz Özgür Suriye bayrağı diyoruz. Eğer o entegre kelimesine takılanlar burada otonomi ya da farklı bir şey olsaydı Şahin Abdi'nin amblemi de arkasında olacaktı. Olacaktı. Yani bu otoriteyi kabul ettim demek.
Değil mi aslında?
Tek bayrak.
Tek karede anlatılacak.
Tek bayrak. Bence gecenin karesi bu. Zaten sivil kıyafetleri giyip Şam Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda imzalandı bu. Gelmesi Ahmet El Şara yönetimi diyelim. Hani gazetecilikte böyle bir şey var. Suriye geçici yönetimi ya da Ahmet El Şara yönetiminin otoritesini kabul etti. Hı hı. Esad'ın devrilmesinden daha önemli. Bakın bana göre.
Şu kare mi?
Tabii. Bakın bunların arkasında A B D vardı. A B D vardı. Esad'ın ordusu kalmadıydı arkasında.
Evet.
Arkasında yarın artık demeyelim saat sıfır sıfır yirmi dört elli yedi. Bulunduğumuz zaman dilimi itibariyle Sümeyye Hanım, hı hı. Yar, yani bugün Şam'dan bir heyet gidip petrol sahalarını devralıyor. Haseke'ye bir heyet gidiyor. Yani merkez yönetime bağlı. Onlar da bu geçiş dönemi için oluşacak komiteler, bir komite hı hı. kurulacak. Benim gördüğüm komite iki türlü çalışacak. Birinci komite Şam'da, diğer komitede Haseke'de çalışacak. dokuz ay. otuz bir on ikiye kadar, yani Aralık ayına kadar bu entegrasyonun tamamlanması. Tabii zorlu bir süreç. süreç. Şimdi hı hı. E, bu bir, Türkiye'nin bilgisi dışında olmaz. Şu anda Türkiye, Hakan Fidan ne demişti? Sonuçta Suriye'deki bu yapılanma, yapılanma Şam'ın sorunu. Şam kim? Bu. Onlar nasıl bir adım atacak bakalım.
Haritamızda bize anlatır mısınız? Bir haritayı alabilir miyim arkadaşlar?
Tabii, tabii, tabii. Şimdi Hakan Bey'in gerçekten hep öngörüleri çıkıyor. Onlar nasıl bir adım atacak bakalım. Şimdi ne güzel, sizi de sizi de tebrik ederim.
Hep ne diyorduk Güngör Bey? Bu harita, bu harita tek renk olur mu diyorduk.
Hayır, sizi de tebrik ederim. Akşamdan beri farklı renk veriliyor. Veriliyor. Başka kanallara da laf atmak gibi olmasın.
Biz de sonunda haritayı komple tek renk gördük.
Yani yok ya, gerçekten benim de dikkatimi çekti. Ee, yayında emeği geçen yönetmenim, e, editoryalde çok tebrik ederim. Bu böyle vermek en doğrusu. Hı hı. Yani zaten böyle olması gerekiyor. Şimdi E, Fırat doğal bir e, çizgi olarak terör örgütü kendine kabul etmişti. Bu bölgede, bölgede artık buraya entegre oldu. Bu dokuz ay. Neden dokuz ay ol- olacak? Şimdi bir, yani gene Haber Global'de ilkleri söyleyelim.
Buyurun.
Burada Suriyeli olmayan unsurlar var. Sadece P K K'lılara takılmayalım. Şiiler de var. Başka gruplar da var. Yani Suriye vatandaşı olmayanlar buradan çıkacak.
Ki Hakan Fidan söylemişti, Y P G Suriyeli olmayan P K K'ların en kısa sürede te- Suriye'yi terk etmelerine.
Çıkacak. Şimdi ilk önce yeni yönetim petrol, havaalanı ve sınır kapılarına.
Hı hı.
Ee, özellikle Ebu Kamal, Irak sınırında açık olan kapıları söyleyeyim. Bunları devralacak. Bundan sonra, bundan sonra asıl bizi ilgilendiren bu S D G içindeki silahlı grupları ne olacak? Bu devir nasıl olacak? E, tartışma şu Enes Hocam, blok şeklinde duracaklar mı? Yani bir Irak'taki peşmerge gibi mi olacaklar? Irak'ta bir Irak ordusu var. Erbil, Dohuk ve Süleymaniye'de de peşmerge güvenlik gibi olacak. Yoksa hı hı. yoksa tamamen kendi üzerlerindeki kıyafetleri çıkartıp Suriye Milli Ordusu'nun kıyafetlerini, Suriye Yeni Ordusu diyelim, Suriye Yeni Ordusu'nun kıyafetlerini giyip oraya mı entegre olacak?
Ama sanki anlaşmanın maddeleri bu ikinci söylediğinizi kapsıyor gibi.
Tabii bu şekilde olacak. Çünkü neden? Bu entegre, ben bunu neden diyorum?
İlkine müsaade edilir mi?
Hayır, bir sekiz Aralık'tan sonra bir gerçeklik var.
Hı hı, tabii.
Bu Suriye Milli Ordusu ya da Dera'daki gruplarla yapılan Enes Hocam anlaşmada da entegre kelimesi var. Bu entegrasyon nasıl oldu?
Hı hı.
Fırat Kalkanı'ndan ya da Dera'dan örnek vereyim. Dera'daki gruplar, gruplar başlarına yeni atanan, Şam'dan yeni atanan komutanı kabul ettiler. Kabul, Tugay diyelim, Tugay oldular. O Şam'daki bir tümene bağlandı ve buradaki askerler yeni birliklerine gittiler silahlarla birlikte. Bazıları da dediler biz artık askerlik yapmak istemiyoruz. Ellerine bir tane emeklilik kağıdı alıp evlerine, evlerine gittiler. Burada da aynı şekilde olacak. Şam'dan buraya yöneticiler atılacak. Bu silahlı yapıların tespiti yapılacak, silahları tespiti yapılacak. Bunlar Rakka, Deir Zor, Hama, Humus'taki birliklere dahil olacak. Bir örnek vereyim.
Buyurun.
Fırat Kalkanı'ndaki bir komutan Lazkiye'ye vali oldu. Benzerlerini de burada göreceğiz. Yani buralardaki Haseka'daki bir, birinin Humus'ta görevli olduğunu göreceğiz. Örnek veriyorum, Rakka'daki birinin Hama'da görevli olduğunu göreceğiz. Göreceğiz. Yani bu burada uygulama öyle.
Bu bir şart olarak mı peki diyorsunuz?
Hayır, Ahmet El-Şara'nın yeni yönetimin uygulaması öyle.
Hı.
Eğer sen bu adamı burada tutarsan zaten burada silahlı birliği, birliği var. Eski pozisyonu korur. Hı hı. Aynısını Fırat Kalkanı'nda yaptı. Grup ismi vermeyelim.
Tamam.
Afrin'deki sen komutanı burada birliğiyle tutarsan o eski düzenini devam ettirir. Eski kontrol noktalarını tutar. Var. Bir de artık şunu da söylememiz gerekir.
Buyurun.
Sadece biz hep askeri şeylere takılıyoruz Enes Hocam. Ee, şimdi petrol sahasını alıyor. Tarım arazilerini alıyor. Tabka ve Tişrin'deki barajları alıyor. Kapıyı alıyor. Havaalanlarını alıyor. alıyor. Şimdi bu yapı, yapı zaten kendini finanse edemez. Para artık Şam'da. Kaynaklar Şam'a aktarıyor. Yani işin doğası gereği S D G, S D G gitti, kendisini tasfiye etti. Ama dedi tasfiye ederken de buraya devrolacak. Şimdi burada üç tane üç tane faktör çok etkili oldu. Bir, bunu söyleyeceğiz. Bu söylenmiyor. Akşamdan beri yayınları takip ediyorum. Çuvaldızı kendime batırarak. Şam. Neden? Ahmet El Şara'nın başarısı. Bu hiç söylenmiyor.
Bu hani şu etkili oldu, İsrail'e gol atıldı, bu ona soruldu. Ahmet El Şara ne demişti ana şartı? Benim topraklarımdan kimse komşularımıza tehdit olmayacak, Suriye bir sıçrama rampası olmayacak. Bütün silahlı gruplar, Hasan hatırlıyor musun? Tüm silahlı gruplar dedi, yeni orduya entegre oldu. Şimdi olmayan neresi kaldı? Bir tek Dürziler kaldı. Çok az şurada bir grup o da. Onlar da İsrail'in eteklerinin altında. Onun dışında yani e, Dera Süveyda hattı dışında şu anda bizim gördüğümüz Enes Hocam, e, tabii yılbaşına kadar göreceğiz. <clears throat> Bütün silahlı gruplar, e, S D G'nin de bir özelliği var. A B D'nin verdiği silahlarla. Bakın burası çok önemli. Bilmiyorum orada nasıl olacak, ona da bakacağız. A B D bazı silahları alır mı? Bazı silahları Sur- Suriye ordusuna bırakır mı? İsrail bunu ister mi? Yani bazı silahların geçmesini. Bu dokuz ayda ayda göreceğiz. Çok hızlı oldu, ben söyleyeyim. Yani ben bu kadar beklemiyorum. Görüştüklerini biliyorduk.
Şam yönetiminin etkisi dediniz ya. Şam, heh, Türkiye
İkinci, ikiyi söyleyeyim mi? İki, Türkiye en son Amman'da dün ya da iki gün önce yapılan Amman'daki toplantıya Suriye Dışişleri Bakanı, Suriye,
dün
Pazar günü yapılan toplantı.
evet Suriye Dışişleri Bakanı, Suriye Genelkurmay Başkanı, efendim,
Ya mini bir güvenlik zirvesi aslında Güngör ağabey.
mini bir güvenlik zirvesi diyor.
Mini bir güvenlik zirvesi, bölge ülkelerini içeren bir güvenlik zirvesi.
evet, neden bunu söylüyorum?
Belki de e, o pazar günü yapılan toplantı,
Orada, orada, evet buyur Hasan.
Dinliyoruz Hasan, söylesen.
e, pazar günü yapılan bu toplantı aslında bu anlaşmanın belki de e, perde arkasında işletilmesi veyahut da e, belki de hani e, perde arkasını bilmiyoruz. O metin belki de o yapılan toplantıda hazırlandı. Bugün e, Mazlum Kobani'nin önüne getirilmiş de olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bölgesi, bölge ülkelerinin tamamı o toplantıda yer aldı.
Hı hı.
Başta sınır güvenliği olmak üzere e, Şam'ın yeniden inşası, bölgenin kalkınması gibi birçok başlık e, o toplantıda ele alındı.
Evet,
Sadece güvenlik mekanizması değil, e, tüm yönleriyle Suriye konusu ele alındı.
evet,
E, belki de perde arkasında bu sekiz maddelik metin e, Türkiye'nin de aralarında bulduğu bu mini güvenlik zirvesinde kaleme alındı ve e, bir anlamda Mazlum Kobani'nin önüne sunuldu.
mutlaka. Ben Amman zirvesinde zirvesinin buna bir etkili olduğunu düşünüyorum. İkincisi, üçüncüsü özür dilerim. Enes Hocam bu gerçek. S D G A B D'den habersiz, A B D'nin onayını almadan bu kağıdı imzalamaz. Burada Amerikalılar da artık yeni Suriye gerçekliğini kabul ediyorlar. Bu çok önemli. Zaten Şam'a da Şahin Abdi'nin A B D'lilerinin helikopteriyle onlarla geldi geldiği söyleniyor bu. Ve bir diğer etkende, etkende bunu söylemekle İmralı'nın çağrısı. Biz Suriye'ye bir mektup gittiğini görüyoruz. Hı hı. Görüyoruz. Bundan sonra bu süreç hızlandı. Onlara artık P K K'nın tarihsel e, olarak beyin ölümünün gerçekleştiği o çağrı da var. Burada da şu kamuoyundaki şu tartışma da sonlanmıştır. Bu çağrı Suriye'yi kapsıyor mu? Y P G'yi kapsıyor mu?
Ki o çağrıyı bile bizi ilgilendirmez, bizi kapsamıyor minvalinde yapılan açıklamaları biliyoruz çok yakın zamanda.
Kapsamıyor mu? Ben bakın ben bir şey söyleyeyim. Yani bunu gazete söylemek. Öcalan örgüt elebaşı Şahin Abdi üzerinde etkilidir.
Öcalan terör faaliyetlerinin büyük bir kısmını Suriye'de yaptı. Şam'da bu adam evindeydi. Hı hı. Bakın evindeydi. Şu anda S D G'nin çekirdek kadrosu Kandil'den daha çok Öcalan'la, hı hı. Öcalan'la yürü, yürüyen ya da onunla hareket eden isimler, isimler. Yani onun bir çağrısını görmezden gelmemek gibi e, Suriye'deki yapının bir şey yok. Ama şu var, bize bize değildi bu. Biz bunu üstümüze alınmıyoruz. Bu Kandil'edir söylem, söylemlerinin yalan oldu ve onun da nispeten büyük bir ölçüde değil, yani terör örgütünün sosyolojisi açısından etkili olduğunu görüyoruz. An itibariyle Türkiye istediğini aldı. Türkiye ne diyordu?
Evet.
Orada teröristler olmayacak. Şam yönetimi olacak. Federasyon, otonomi, bölünme olmayacak. Olmayacak. Az önce bu maddeleri gördük. Bakın Suriye ne kadar güzelleşti. Böyle parça parça şey var. Şimdi son sorumuz Enes Hoca'ya sorayım. Müsaadesiyle A B D ne olur? A B D'ler asker çekecek mi? Şimdi iki tane İran çıktı. Ee, Rusların iki tane üssü var. Burada da beşe yakın e, üs diyebileceğimiz üç tane büyük üssü ve diğer A B D buradan asker çekecek mi? Hı hı. Şimdi burada IŞİD'le ilgili de Ayhan Hocam sizin dikkatini çekmiştir. Bir tane de IŞİD'le ilgili madde var. A B D'nin Suriye'deki gerekçesi neydi Enes Hocam? Biz DAEŞ'le mücadele ediyoruz. Şimdi IŞİD'le mücadele başlığı da var. E, zaten Elho ve Roj'u da bir hafta içinde devralacaklar anlaşmaya göre.
Evet, burada Amman, Amman'da yapılan mutabakat çok önemli. Yani bunu bir sonraki turda bence açmak var.
Evet, evet. Ki oradaki yetkililere dayandırılan bir haber de var yayından önce.
Gerek var çünkü orada, evet, orada çok kritik bir nokta var çünkü.
Enes Hocam, heh. Kesinlikle. Şimdi Güngör Bey de söyledi.
Onu da sonra tartışalım.
Tabii ki Şam yönetiminin gelinen bu noktada etkisi yadsınamaz bir gerçek. Lakin Türkiye'nin payı da nihayetinde biraz önce Hakan Fidan'ın cümlesini de altta yazdık zaten. üç ay önce söylediği o hani Y P G'nin Suriyeli olmayan P K K'nın topraklarından çıkması, Suriye'den çıkması kısmı çok önemli. Bu